Herkese merhabalar. Yoga ile ilgili videoyu hep çekmek istiyordum ancak demek ki evde kalmamız gerekiyormuş. Hiç fırsat bulamıyordum. Farklı işlerle yoğunlaştığım için yogayı her gün yapıp YouTube'a vakit ayıramıyordum ama madem hepimiz evde kalıyoruz sizlere de faydam olsun istedim. Yaseminle Yoga Instagram sayfasında her gün, hemen hemen her gün canlı yayında pratiklerimi paylaştım. Çok güzel geri dönüşler aldım. Ve onlardan en çok sorulan şey karın kasıyla ilgiliydi. Benim <laughs> geçmiş hamileliğimi, göbeğimi bilen arkadaşlarımın hepsi yaklaşık 3 senedir asanalarla yani yoga yaptığım için bunun farkındalar. Bu yüzden ben de yoganın ilk videosunu karın kasıyla ilgili çekmek istedim. Karın kasına fayda olacak asanalarla çekmek istedim. Belki hayatında ilk kez yoga yapıyorsun. Belki aum sesinden başka bir şey olmadığını düşünüyorsun. Ya da YouTube'da yüzlerce video varken neden seni izleyeyim diyorsun ama bir şans vermek lazım. Hayata, yogaya ve kendine bir şans vermek lazım, bir denemek lazım. Bence şimdi sıra sende. Kapat gözlerini, kendini teslim et müziğe. Bir dakika bir dinlen bakalım. Dinle iç sesini neler diyor. Gözlerini kapattığın andan itibaren aklından yüzlerce soru geçecek. Video sonrasında hangi yemeği yapacağım, çocukları hangi dersi çalıştıracağım ya da bu duruşlar bana ne kazandıracaksa diye belki de düşünüyorsun. Bırak kendini, aklındaki, zihnindeki düşünceler uçsun dursun. Tut yakala bakalım. Asıl istediğin ne? Yavaşça aç gözlerini. Rahat bir pozisyon al. Rahatça otur, sırtın dik, omuzlarını yükselt, arkaya doğru ver ama duruşun serbest olsun, kasma kendini, rahat bırak. Çalışmamıza önce nefeslerle başlıyoruz. Nefes yoganın temelidir. Doğru nefes asanaları doğru gerçekleştirir. Nefesle birlikte hareketleri yapmıyorsan doğru asanaları yapmıyorsundur. Sadece efor sarf ediyorsundur. Oysa yoga bedeni şifalandırmak demektir. Kitabi bilgi gibi konuştum ama size her şeyi anlatmak istiyorum aslında. Küçücük bir video olacağından dolayı şimdi ön bilgi bu olsun ve devam edelim. Başlayalım. Rahat bir pozisyon alalım. Şöyle. Çalışma boyunca nefesleri burundan alıp burundan veriyoruz. Yapamadığımız hareketlerde asla kendimizi zorlamıyoruz. Otur o zaman. Otur. Heh, otur, otur kızım. Aferin. Otur. Aferin.
Şimdi nefeslerle başlıyoruz. Karın nefesiyle başlıyoruz. Nefes ver, karnını içe çek burnundan. Kocaman bir nefes ver ve karnını içe çek. Al nefes, karın şişsin. Ver nefes, karnını içe çek. Al nefes, karın şişsin. Ver nefes, karnını içe çek. Al nefes. Ver nefes. Her nefes aldığında göğsünü genişlet, aç gökyüzüne doğru. Şimdi göğüs nefesine geçiyoruz. Nefesi karını şişirip başlayıp göğüse kadar alıyoruz ve akciğerleri komple dolduruyoruz. Al nefes, önce karnın şişsin, sonra göğsün genişlesin. Gökyüzüne doğru aç kalbini. Ver nefes, karnını içe çek ve göğsün insin. Al nefes. Aç göğsünü, diyaframı, boğazını hiç kapatma. Ver nefes, karnını içe çek, göğsünü indir. Al nefes. Ver nefes. Son kez al nefes. Ver nefes. Başlıyoruz. Nefes al. Kaldır elleri yukarıya doğru. Uzat gökyüzüne, aç kalbini, kafanı, göğsünü gökyüzüne çevir. Duruşta kal, ellerine odaklan. Al nefes. Verirken indir kollarını. Nefes al. Bak yukarıya. Ver nefes. İndir. Al nefes. Kaldır kollarını. Ver nefes. İndir. Derin bir nefes al ve vücudunu rahatlat. Şimdi nefes alırken kaldır sağ kolunu yukarıya. Ver nefes. Bedenini sağa doğru eğ bakalım. Yogada, asanalarda duruşta kalmak önemlidir. Duruşta kalıp çalıştırdığın organa odaklanırsan daha verimli çalışmış, bedenini daha iyi şifalandırmış olursun. Bu duruşta kollara odaklanıyoruz. Al nefes. Verirken indir kolunu. Derin bir nefes al, vücudunu rahatlat. Şimdi diğer kolu yapalım. Nefes alıyoruz. Verirken sağa doğru eğil.
Kollarına odaklan, kapat gözlerini. Al nefes, doğru, ver nefes, kolunu indir. Derin bir nefesle vücudunu rahatlat. Şimdi nefes alıyorum. Nefes alıyoruz. Al nefes. Ellerini önde birleştir. Birbirine kenetle. Ters çevir. Nefesini verirken kolunu yukarıya kaldır ve ellerine bak. Göğsünü, kalbini aç gökyüzüne. Nefesini tutma. Rahat nefes alıp vermeye devam et. Bu duruşta kollar uzasın, sırt kasları gelişsin. Karın içi organlar masaj etkisi alsın. Nefes al, verirken yavaşça indir kollarını. Derin nefes.
Yeniden mi?
Şimdi Ardha Navasana duruşunu yapacağız. Bunun için yan dönüyoruz. Prambik Sthiti Asana'da vücudu dinlendiriyoruz. Derin nefes alıp, nefesleri burundan alıp burundan veriyoruz. Nefes al. Nefes verirken eller kalçanın yanında, sırtın dik, Dandasana. Nefes al. Nefes verirken bedenini arkaya doğru yatır. Nefes al. Nefes verirken ellerini başının arkasına koy. Al nefes verirken ayaklarını yukarıya kaldır ve duruşta kal. Başın rahat. Nefesini tutma. Bacaklar dümdüz ve gergin. Ayak parmakları öne gösteriyor. Nefesini tutma. Al nefes, bacaklarını indir. Ver nefes, kollarını indir. Prambik Sthiti Asana'da derin nefesle vücudunu rahatlat, bedenini dinlendir. Aç göğsünü yukarıya, oksijenle dolsun bedenin. Şimdi diğer asanaya geçiyoruz. Nefes al, nefes alırken ayaklarını birleştir. Nefes verirken eller kalçanın yanında, sırtımız dik. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ayaklarını kaldır. Nefes al, nefes verirken eller bacakların yanında, boynun rahat. Tutma nefesini, burnundan alıp vermeye devam et. Her asanayı 3 set yapmamız lazım. Nefes al, ayaklarını indir. Nefes verirken ellerini kalçanın yanında yere koy, arkaya doğru uzan. Prambik Sthiti Asana'da derin nefesle rahatla.
Ben video çok uzun olacağından dolayı her asanayı 3 kez tekrar ediyorsunuz. En az 30 saniye durmaya çalışıyorsunuz. Ben şimdi asanaları sırasıyla arka arkaya gösteriyorum ama siz lütfen her asanayı 3 kez yapın. Nefes al. Nefes verirken eller kalçanın yanında, sırtın dik. Ama hayır ben yapamayacağım diyorsanız önce hepsini birer tane yaptırın, gün aşırı çoğaltabilirsiniz. Nefes al. Nefes verirken bacaklarını kaldır. Duruşta kal. Kolların hiçbir vasfı yok. Sadece duruşta kal. Sırtın dümdüz. Ve nefesini tutma. Ayaklarını göstersin, bacaklar düşsün. Al nefes, indir. Ver nefes. Arkaya doğru yaslan. Paramik Sthiti asanında derin nefesle rahatla. Nefes al. Nefes verirken eller kalçanın yanında, sırtımız dik. Tişörtüm bol olduğu için bu arada böyle bir de yukarıda toplanıyor. Nasıl rahat hissediyorsanız, ne giymek istiyorsanız onu giyin. Yoga'nın bir kıyafeti yoktur. Nefes al. Nefes verirken bedenini arkaya doğru yatır. Nefes al. Nefes verirken ayaklarını kaldır. Al nefes verirken ellerini öne ve dışarıya doğru çevir ve duruşta kal. Tutma nefesini. Al nefes, indir bacaklarını, ver nefes, kollarını arkaya doğru indir. Paramik Sthiti asanada derin nefesle rahatla. Nefes alıyoruz. Nefes verirken eller kalçamızın yanında, sırtımız dik. Nefes al. Nefes verirken hafif arkaya doğru eğil. Nefes al. Nefes verirken dizlerini kendine doğru çek. Al nefes. Verirken ellerini kalçanın altında kenetle, sırtını dik. Nefes al. Verirken arkaya doğru yat, bacaklarını uzat. Sırtın dik, başın rahat. Tutma nefesini, karnını, kaslarını istersen sık. Ama bedenin rahat olsun.
Her nefeste yeryüzüyle daha bütünleştiğini hisset. Her nefeste karnına odaklan. Karın kaslarının, karın içi organlarının çalıştığını hisset. Her nefeste karın içi organlarının masaj etkisi aldığını hisset. Ve yapabiliyorsan her nefeste gözlerini kapat ve duruşa öyle geç. Nefes al, nefes verirken ellerini çöz, ayaklarını indir. Arkaya yaslan. Nefes alıyoruz. Nefes verirken ayaklarını birleştir. Nefes al, nefes verirken bacaklarını kendine doğru çek, arkaya doğru yaslan. Al nefes, nefesini verirken sağ eline sağ dizinden, sol eline sol dizinden tut. Arkaya doğru yaslan, ayaklarını yukarıdan kaldır. Ayır bacaklarını ve karşıya bak. Gözlerini kapat. Karın kaslarını, bacaklarını hisset. Nefesini tutma. Burundan nefes alıp vermeye devam et. Nefes alırken ayaklarını birleştir ve yere koy. Nefes verirken bacaklarını uzat. Paramik Sthiti Asana'da bütün bedenini dinlendir. Verirken Şavasana'ya yavaş yavaş geç. Omurgalarını sırasıyla yatır. Omuzlarını rahat bırak. Eller gökyüzünü göstersin. Bedenini dinlendir. Nefes al. Nefes verirken ayaklarını birleştir. Nefes al. Nefes verirken eller kalçanın yanında, sırtın rahat. Al nefes. Nefesini verirken sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Nefes al. Nefes verirken sağ bacağınla saat yönünde daire çiz. Yukarıya geldiğinde tekrar nefes al. Bu sefer nefesini verirken soldan sağa doğru bir daire çiz. Tekrar nefes al. Nefes verirken daire çiz. Nefes al. Nefes verirken alt karın kaslarının çalıştığını hisset. Bacaklarında kan dolaşımı hızlansın. Şimdi nefes al. Nefes verirken bacağını yavaşça indir. Şavasana'da nefesini al ve ver.
Diğer bacağa geçiyoruz. Nefes al. Nefes verirken ayaklarını birleştir. Eller kalçanın yanında. Nefes al. Nefes verirken sol bacağını yukarıya kaldır. Al nefes. Nefesini verirken bacağını sağdan sola doğru çevir. Tekrar al nefes. Tekrar bir sağdan bir soldan devam et. Tekrar. Tekrar. Sakın nefesini tutma. Yavaşça indir bacağını. Şavasana, derin nefes. Şimdi nefes alıyoruz. Nefes verirken eller kalçamızın yanında. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Nefes al. Nefes verirken ellerini başının altına koy. Al nefes. Önce sağ bacağını. Sonra sol bacağını kaldır ve dur. Belinde boşluk olmasın. Durabildiğin kadar dur. Bu şekilde duramıyorsan eğer indir. Destek al kalçandan ve bu şekilde dur. Nefesini tutma. Ellerini kalçandan destek al. İndir bacaklarını. Tekrar nefes al. Hep aç göğsünü. Her nefes aldığında göğsünü aç. Nefes verirken kaldır bacaklarını. Nefesini tutma. Bacaklarına odaklan, kapat gözlerini. Al nefes, indir. Bırak. Şavasana. Son kez nefes al. Nefes verirken kaldır. Ne kadar kaldırırsan o kadar iyi. İster aşağıda ister yukarıda. Sana kalmış. Çünkü bedeninin yeteneğini bilen sensin. Bedenin nerede ne kadar hareket ediyor bunu bilen de sensin. Nefes al. Verirken indir. Yani Yasemin ayağını 90 derece yapıyor, ben de yapıyorum deme. Bedeninin kontrolü senin elinde. Önemli olan asanayı yamuk yumuk yapmak değil, doğru nefes alıp bedeninin izin verdiği şekilde duruşları yapmak. Şimdi nefes alıyoruz. Nefes verirken şavasana'ya geçip bir bedenimizi oksijenlendiriyoruz. Burundan al nefes. Aç göğsünü gökyüzüne, ver nefes. Al nefes. Ver nefes.
Eller üst üste. Baş ellerin üstünde. Nefes al. Nefes verirken ayaklarını birleştir. Nefes al. Nefes verirken eller göğsünün yanında. Al nefes. Ayaklarını yere doğru çevir parmaklarını. Ver nefes. Kaldır bedenini yerden. Karşıya bak. Ayaklarının ayrılmasına izin verme. Bacakları birleşik. Karşıya bak. Gücü karnından aldığını hisset. Karnının kasıldığını hisset. Nefesini tutma. Al nefes, verirken yavaşça bırak kendini. Eller üst üste, baş ellerin üstünde. Evet. Karın kası güçlendirme asanaları videomun sonuna geldim. Bu hareketleri en başta 1-1-1-1 de yapabilirsiniz. Bedeniniz izin veriyorsa üçer set halinde her asanayı 3 set 30 saniye halinde durarak da yapabilirsiniz. Duruşlarda kalmak bedeni dinlendirir, karın kaslarını, organları, çalıştırdığı organları güçlendirir. Dediğim gibi isterseniz bedeniniz izin verdiği ölçüde açın videoyu. Her asanayı bir kez. Bedeniniz izin veriyorsa ister birer kez yaptıktan sonra ikinci tura dönün. İsterseniz de her asanayı 3 tur yapın. Bedeniniz nasıl izin veriyorsa. Yasemin'le Yoga'yı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yoga videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Namaste.